Başak Burcu nasıl trip atar? Başak Burcu nasıl trip atmasın ki? Özellikle de sevdiceği, yakın arkadaşı bir başkasıyla hararetli bir şekilde bir şey konuşuyorsa ve o konuyu bilmediğini düşünüyorsa Başak Burcu hemen yanınıza gelecektir ve diyecektir ki e ne konuşuyordunuz ya? Bu kadar belli edecektir kıskandığını. Başak Burcu'nun kıskanma şekli aslında bu kadar. Çünkü Başak Burcu istiyor ki her şey önce onunla konuşulsun. Her şey onunla konuşulsun, önce onunla konuşulsun, sonra onunla konuşulsun. Yeter ki konuşulsun. O bir haberden, bir şeyden eksik kalmayı hiç sevmez, hiç istemez. Hiç böyle bir durumda kendini bulmayı, görmeyi falan da tahammül edemez bunlara. Dolayısıyla bir Başak Burcu kıskanırsa mutlaka ama mutlaka ondan gizlendiğini düşündüğü bir takım konular, bir takım olaylar vardır. Dediğim gibi ister sevgiliniz olsun, ister arkadaşınız olsun, the birey olsun, hayatınızda kim olursa olsun. Bir Başak Burcu'nun sizin kıskanmasını istemiyorsanız öyle onun hele gözü önünde falan böyle iştahlı iştahlı falan bir şeyler anlatmayın insanlara. Ya da anlatırsanız Başak'ın kıskandığını bilin. Ama söylemeyecektir. Başak Burcu en fazla sonradan size konuyu açacak, soracak. Ha geçen gün böyle bir şeyden bahsetmiştin. Neydi acaba falan diyecektir. Öğrendikten sonra da detaylı detaylı başka bir sürü şey anlatıp bütün gününü, efendim doktorun ona verdiği reçetelerin detaylarını falanları filanları anlatıp sonra diyecektir ki ama sen bana böyle anlatmadın. Kıskançlığın dozuna bak. <laughs> Bu şekilde kıskanır. Tribi de bu kadar olur. Yine de Başak Burçlarını kıskandırmayın. Çünkü onun kafasının etini kendi yiyor zaten. Yazıktır, yapmayın.